Ne oldu, nasılmış annen?
Midesi falan kötü olmuş biraz. Akif amca eve bırakacakmış.
Hayda. Ya zehirlenmiş falan olmasın kadın.
Ha yok ya, zehirlenme falan değil. Üşütmüş biraz yani. Bana öyle dedi kendisi.
İyi bari.
Neyse o zaman servisimizi açıyorum ki yemek yiyelim, keyiflenelim, kafamız dağılsın yani ne yapalım. Kısır da ben yaptım bu arada. Tadına da bakarsın umarım.
Ciddi misin sen ya?
Hı hı.
Ya ben bayılırım böyle güzel yemek yapan insanlara. Gerçekten imreniyorum yani.
Asiye de çok güzel yemek yapar. Sevgilim sen hangisini yaptın? Söyle önce ondan başlayayım.
Ben bir şey yapmadım.
Hadi ya. Olsun ama yapsaydın kesin çok güzel yapardın.
Aynen kesin. Ya Atakul sen acaba şansını çok fazla zorlamasan mı artık ha? Acaba bir rahat mı bıraksan kızı diyorum ha? Hayır yani kızı da nasıl kızdırdın bilmiyorum ama bence sen yastığa başını koy. Duanı etmeye başla. Uyuyunca geçer inşallah diye belki kabul olur. Hem bak zeytinyağlıları da bayağı güzel gözüküyor. Sen seversin. Hadi gel.
Ömer bir şey soracağım. Ayla Hanım bize bir şey söylemeyecek miydi?
Kızım barkovizyon dedi ya.
Ya hayır. Yani sanki başka bir şey söyleyecekmiş gibi geldi bana.
Ne gibi?
Yani bilmiyorum ne olduğunu ama sanki ikimizeymiş gibi.
Yani o kadınla çok bir alakamız yok. Bize ne söyleyebilir ki?
Yani.
Bakın kısır almayan görmeyeceğim. Herkes bu kısırdan yiyecek. Anne servis açtık, siz de gelin. Sevgimi de kattım bu arada.
Bizim
Herkesin sevgilisi var yanında ya.
Doğru değil mi kısır?
Kız hangisi sen yap?